Esaret dizisinden herkese merhaba arkadaşlar. Dizinin yeni bölümünde Hira her ne kadar Orhun'u affetmediğini söyleyip dursa da en sonunda vicdan azabı çekecek ve Orhun'u affettiğini söyleyecek. Diğer yandan Meryem'i de zorlu günler beklemekte. Raşit'in bıçaklanması üzerine Meryem suçu kendi üzerine alacak ve hapse girecek. Kenan Meryem'in suçsuz olduğunu bildiği için şikayeti geri çekmesi için elinden geleni yapacak. Videomuzu sonuna kadar izleyip beğeni atabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler.